Merhaba, Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı U N D P Türkiye Ofisi'nin hazırladığı Yeni Ufuklar programı ile karşınızdayız. Daha üretken, daha sağlıklı, daha bilinçli ve daha yeşil bir gelecek için çalışan U N D P'nin sizlere anlatacak öyküleri var. Programın her bölümünde U N D P'nin bu çalışmalarından seçtiğimiz bir öyküyü sizlerle paylaşıyoruz. Ben Faik Uyanık. Bu bölümde konumuz bilgisayarlar ve kalkınma. Özel sektör işbirliğiyle bilişim teknolojisi, eğitim, sağlık ya da kırsal kalkınma alanında acaba nasıl kullanılabilir? Türkiye'de ne gibi örnekler var? Bu konuyu konuğumuz Sayın Afşar Akal'la konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Kendisi Intel Türkiye e, Dijital Dönüşüm Programlarından sorumlu İş Geliştirme Müdürü. Öncelikle isterseniz U N D P ile yürüttüğünüz üç ayrı proje var. Yakın zamanda sonuçlanan.
Evet, evet.
Bunlara girmeden önce bunların üst başlığını biraz anlatmaya çalışalım. E, bilgisayarlar kalkınma amacıyla nasıl kullanılabilir? Siz nasıl yola çıktınız?
Evet, e, şimdi bizim e, Intel olarak bakış açımız e, dünyada sadece zengin kesimin, maddi olanakları olan kesimin e, bu teknolojik imkanlardan yararlanması değil, e, bu imkanları olmayan toplum kesimlerinin de bir şekilde teknolojinin e, bu fırsatlarına kavuşmaları. Dolayısıyla mali engel, fiziksel engel ne varsa biz kırsalda yaşayanlar olsun, dar gelirler olsun, kadın, çocuk, okullu, bütün nüfusun bir şekilde bilgi iletişim teknolojilerine kavuşmalarını arzu ediyoruz. Bunun için de değişik değişik programlarla, paydaşlarımızla, paydaşlarımızdan kastımız ekosistem, yani bilgisayar üreticisi, servis sağlayıcısı, yazılım, içerik, telekomünikasyon hizmetleri olarak özetleyebiliriz. Onlarla etkin projeler yapmaya çalışıyoruz. Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı'yla yaklaşık bir üç dört yıllık çok güzel yürüyen özel sektör kamu işbirliği şeyimiz var, çalışmamız var. Bunların üç tanesi başarıyla yürütüldü. Intel olarak da iki bin dokuz Haziran'ından beri Küresel İlkeler Anlaşması'nın paydaşıyız ve özel sektör tarafında da elli dokuz şirketin arasında Birleşmiş Milletler'e hem yol göstermeye hem de onlarla birlikte çalışmalar üretip çözümler üretmeye çalışıyoruz.
Küresel İlkeler Sözleşmesi'ni açalım biraz. Özel sektörün kalkınma çabalarına daha aktif bir şekilde e, dahil edilmesini hedefleyen bir sözleşme bu ve Intel de bunun taraflarından biri.
Evet, evet.
Yani ilk e, ortaklarından değiliz ama e, çok uzun zamandan beri birkaç Birleşmiş Milletler Ajansı'yla zaten çok etkin yürüyen projelerimiz vardı. Dolayısıyla bunun doğal çıktısı olarak bu sözleşmenin de bir tarafı e, olmamız e, gerekliliği ortaya çıkınca Haziran iki bin dokuzda biz de paydaş olarak imza attık bu sözleşmeye.
Şimdi az önce bahsettiğiniz Türkiye'de yürüttüğünüz projelerden üç tane proje kısa zaman önce sonuçlandı. Üçü de aslında kendi alanlarında örnek teşkil edebilecek çalışmalardı. E, inovasyon, yenilik içeren çalışmalardı. E, teker teker bunlardan bahsedelim isterseniz. Birincisi örneğin Adıyaman ilinde yürüttüğünüz Kırsal Teletıp projesi bu.
Hı hı.
E, teletıptan kasıt nedir ve Intel nasıl bir proje oluşturdu U N D P işbirliğiyle?
Evet, şimdi e, teletıp teknolojileri oldukça pahalı teknolojiler ve yeni de değiller. E, baktığınız zaman e, doktorlar arası veya hastaneler arası e, gerek teşhis tedavi gerekse konsültasyon için e, bilgi paylaşımı mevcut. Fakat bizim Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı'yla e, yaptığımız e, işbirliğinde ana gayemiz bu teknolojiler e, belki e, gelişmiş yerlerde uygulanabiliyor, ciddi kaynaklar ayrılarak, ama asıl e, sıradan vatandaşı ve kırsalda yaşayan vatandaşların bu teknolojilerden nasıl e, yararlanabilirler sorusunu e, önce bir masaya yatırdık. Buradaki de gayemiz şuydu. E, kimi hizmetler e, mesafe dolayısıyla maliyet getirir ve e, kişilerin cep dışı sağlık harcamaları kimi zaman o sağlık hizmetinden daha fazla bile tutabilir. Halbuki bir bilgisayar ve geniş bant internet erişimiyle görüntülü telefon konuşması veya teşhis, tedavi, tanı e, bilgilerinin paylaşılabileceği bir ortam hazırlasanız, kimi zaman çok ciddi olmayan vakaları uzaktan da e, tedavi edip, tedavi demeyelim ama en azından teşhis edip e, çözüm üretebiliyorsunuz.
Nasıl bir örnek verebiliriz biraz dinleyicilerin, izleyicilerin gözlerinde canlandırması için? Bir hastamız var ve siz devreye giriyorsunuz, bu proje devreye giriyor ve sonra neler oluyor acaba?
Hı hı. E, şöyle yaptık biz, e, iki e, yer seçtik Adıyaman'da. Bir yetmiş iki kilometre kadar uzakta Besni ilçesinin Çakırhöyük beldesiydi. Burada bir aile hekimi, bir de e, yirmi kilometre uzakta fakat bir dağ e, mezrası diyelim. Orada bir ebe hemşiremiz vardı, bir sağlık ocağında e, çalışan. Teknoloji tabii e, herkes teknolojiyi rahat kullanamaz. Biz muhakkak burada bir e, uzman kişinin e, hem klinik e, uzmanlıkta hem de teknolojiye yatkın olabilecek kişilerle birlikte çalıştık. Onlara öncelikle bilgisayar ve periferik e, çevre birim cihazlar. Bu cihazların bir kısmı hani kamera e, gibi e, sesli konuşmayla ilgili cihazlar. Bir kısmı da teşhis tedaviye yönelik. İşte E K G cihazı, şeker ölçer, e, e, U S B'den bağlanabilen bir ultrasonografi gibi cihazlar. Bunların eğitimleri verildi.
Daha sonra basit bir e, model anlattık. Dedik ki yani size gelen hastalara sonuçta siz bakıyorsunuz bu hastaların bir kısmı sevk edilmesi gereken hastalar. E, hastanede uzman bir hekime danışılması lazım. Bunları sevk etmeden önce e, bu teknolojiyi kullanarak bu uzmanlarla birebir iletişime geçip hastanın sorununa yerinde çözüm bulabilir misiniz?
Yani hem iletişimi sağlayan hem de teşhisi sağlayan araçları hastanın ayağına götürüp e, uzaktaki doktorla onları buluşturdunuz.
Evet.
Ortaklarınız U N D P Türk Aile Hekimleri Derneği var.
Derneği, evet, uzmanlık e, hekimleri Tahut, e, onlar vardı. Sağlık Bakanlığı e, sağ olsun Adıyaman e, İl Sağlık Müdürlüğü e, baştan sona bu projenin e, çok büyük destekçisi oldular. Bize yol gösterme ve de e, paydaşları buluşturma konusunda. E, Adıyaman'daki devlet hastanemiz e, de e, çok yakın çalıştı bizlerle birlikte. Şimdi her uzmanlık tabii teletıpla çözümlenemiyor. Biz burada seçtik birkaç uzmanlığı. Dermatoloji bunlardan biriydi, başarıyla yürüdü. Kardiyoloji bunlardan biriydi. Bir de tarama yaptık. Yani belli zamanlarda e, sadece sağlık sorunu olduğu için değil, bakın gelin e, hem aile hekiminize bir uğrayın, bir genel tarama yapalım. E, veyahut da e, siz e, gelemiyorsanız da aile hekimi belli zamanlarda zaten buraya uğruyor. O zamanlarda e, teşhise yönelik birkaç tarama yapalım dedik ve mesela genç bir, evet.
Ve güzel bir örnek ortaya çıktı. Aslında çok fazla vakit yok. Bu, diğerlerine vakit kalmayacak eğer buna devam edersek.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bilişimle Kırsal Kalkınma Projesi Çukurova bölgesinde yürüttüğünüz bir proje.
Evet, evet.
U N D P, D P T, Çukurova Kalkınma Ajansı işbirliğiyle e, bilişimle kırsal kalkınma nasıl yan yana geldi?
Hı hı. Hı hı. Evet, bu da e, demin de bahsettiğimiz gibi biz sayısal harici nüfusun bir şekilde bu teknolojiyle buluşmasını istiyoruz ve genelde kırsal kesim yerleşikleri maddi veyahut da e, bu teknolojilere yatkın olmadıkları için veya kendilerine yol gösteren bir rehber olmadığı için e, biraz çekimser davranıyorlar. E, bakış açımız bizim iki köy seçelim. Burada Çukurova Kalkınma Ajansı'nın e, ve D P T'nin e, de paydaş olduğu bir seçimle. Burada e, belli e, noktaları ki bunlar okul, okulun içinde bir kamu internet erişim merkezi, muhtar, e, varsa bir KOBİ, e, e, tarım danışmanları, bu tip e, kitleyi tamamen bilgisayarlaştıralım. Oraya da gerekli altyapıyı sağladık. E, sınıf içi birebir e-öğrenme pilotu dediğimiz çalışmalar içinde çocukların kullanabileceği basit taşınabilir bilgisayarları sınıf içine koyduk. Orada güzel bir çalışmamız oldu ve e, burada Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı özellikle sivil toplum örgütlerini çok iyi e, kanalize ettiler ölçekleme aşamasında. Çünkü e, yerli halka eğitim verildi bilgisayarın e, kullanımıyla ilgili. Bunu Habitat için Gençlik Derneği'nin gönüllüleri sağ olsunlar gittiler. Adana Çotlu e, ilçesinde bir e, köyümüz, e, bir de Mut ilçesinde bir e, köyümüz pilottaydı. E, anlattılar yani nasıl bilgisayar kullanılır, bunun çok da korkulacak bir şey olmadığı konusunda ve her kesime anlattılar. Çiftçiye de anlattılar. Gençler çoğu yatkın zaten ama kadınlar, e, hatta yaşça biraz daha ileri olan kişiler e, korkmadan buraya girip rahatlıkla ücretsizce internete bağlanıp burada e, haber okunabileceği, gerekirse e, görüntülü telefon konuşması yapılabileceği gibi konularda bilgiler edindiler.
Adana'da ve Mersin'de bu yürütüldüğü bu proje, Bilişimle Kırsal Kalkınma Projesi ve sadece interneti götürmek değil, aslında kilit noktalarda onun kullanımının desteklenmesi yoluyla kırsal kalkınmaya bir katkı sağlanması anlamında önemli bir örnekti.
Evet.
Köyde Hayat Var nokta com adında bir sitesi var.
Evet, portal. Onu da kısaca isterseniz söyleyeyim.
Hemen tabii
E, şimdi tarım danışmanları e, nitelikli e, üniversite e, mezunu e, gençler. E, onların e, içerik e, oluşturup bunu kendi akranlarıyla paylaşmaları ve birbirlerine yol gösterebilmelerini sağlamak için bu portalı dizayn ettik. on iki kadar e, tarım danışmanı buraya e, süs eriğinden tutun da işte hayvan kreşi geliştirmeye kadar pek çok konuda ya da bitki e, zararlarından tutun onlardan koruma yöntemlerine kadar içerikleri buraya yüklüyorlar ve daha sonra da bunu e, kendilerine danışmaya gelen çiftçilere e, sunuyorlar veya diğer arkadaşlarının bu bilgilere erişimini e, sağlamış oluyorlar.
altını çizelim, köyde hayat var nokta com ve son olarak da Beni Dahil Et projesine bakalım. Beni dahil et nokta org diye bir portal var ama acaba neyle ilgili bu portal?
Evet, evet. Nereye gidiyor? Şimdi e, bizde e, bilgisayar genelde tüketim aracı olarak kullanılıyor. Biz Intel olarak e, sadece bir e, tüketim aracı değil, aynı zamanda içerik üretme aracı olarak kullanılmasını teşvik etmek istiyoruz. Bu bir eğitim projesi ve okullu yaştaki çocukların ileride e, meslek sahibi olacakları zaman birer bilgi işçisi olacağından hareketle onları nasıl içerik üretmeye teşvik ederiz diye Milli Eğitim Bakanlığı e, Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı işbirliğiyle bir proje ortaya koyduk. Burada da gene gençlik sivil toplum örgütlerinden Habitat için Gençlik Derneği sağ olsunlar çok destek oldular. Amaç burada herkes e, bir, e, bilgisayarda içerik oluşturamaz ama e, çocukların e, kolay yapabildiği işte hikaye anlatma, kompozisyon, resim çizme, animasyon, bunları e, beyaz tahta üzerinde anime ederek içeriklerini oluşturup bunu yükleyebilecekleri, daha sonra akranlarıyla paylaşabilecekleri öğrenme nesnelerine dönüştürülebilecek bir e, çalışmaydı. Okullar arası, öğrenciler arası, öğretmenler arası işbirliğini tesis etmek ve aynı zamanda sadece öğretmenleri değil, öğrencileri de içerik geliştirme konusunda bilinçlendirmek için yapılmış bir projeydi.
Aynen isminde geçtiği gibi dahil et, beni dahil et nokta org sitesinde geçtiği gibi aslında temel yaklaşım gençleri bilgisayarı sadece bir tüketim aracı, oyun aracı olarak görmekten çıkartıp Çocukları aynı zamanda içerik üretiminin bir parçası olduğu bilincini aşılamak. Maalesef süremizin sonuna geldik. Çok teşekkürler katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim beni kabul ettiğiniz için.
Sağ olun. Ee, Intel Türkiye İş Geliştirme Müdürü Sayın Afşar Akal'dı konuğumuz. Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı U N D P Türkiye Ofisi'nin hazırladığı Yeni Ufuklar programının sonuna geldik. Bu programı Açık Radyo İstanbul Stüdyosu'nda hazırladık. Programımıza F M frekansında ve internette Açık Radyo'dan, podcast formatında iTunes üzerinden, U N D P nokta org nokta T R adresinden, ayrıca görüntülü olarak YouTube üzerinden ulaşabilirsiniz. YouTube, Facebook, Twitter, Flickr üzerindeki kullanıcı adımız U N D P Türkiye. Bir hafta sonra tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.